Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tencere yemeğini seviyorsanız bu yemek tam size göre. Evet, şimdi yarım fincan zeytinyağımı ilave ediyorum. Tenceremi şöyle biraz çekeyim. Tencereme iki boy ben kuru soğan ilave ediyorum. Tam bir yaz yemeği arkadaşlar bu yemeğimiz. Tencere yemeği sevenler için çok güzel bir yemek. üç diş de sarımsak ekliyorum. Sarımsak ve soğanı kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Soğanım iyice kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Ve bunu iyice kavuruyorum. Domates, biber hiç fark etmez arkadaşlar. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Ben bu malzemeleri biraz arttırdım. Ama siz isterseniz azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Tamamen size bağlı bir şey. Salçalı sosuyla birlikte fasulyeyi ilave ediyorum. Bugün herkes tarafından sevilen etsiz türlümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Salçayla birlikte fasulyeyi biraz kavuracağım. Fasulyemi biraz kavurdum. Şimdi kapya biberle yeşil biberimi ilave ediyorum. İki tane kapya, iki tane yeşil biber kullandım arkadaşlar. Ben bu şekilde yerleştiriyorum ki tencerem alsın. Başında da söylediğim gibi tam bir yaz yemeği. Sonra patateslerimi ilave ediyorum. üç tane patates kullandım. Küp küp doğradığım. Daha sonra iki tane kabak. Onları da biraz yerleştireceğim ki evde bulunan sebzelerle yapabileceğiniz pratik bir yemek tarifi. iki tane de patlıcan.
Siz domates kullanabilirsiniz isterseniz. İki tane domates kullanabilirsiniz. Ben biraz domates sos ilave edeceğim. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber ilave edeceğim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Sebzelerimi sulanıncaya kadar pişireceğim. Ara ara karıştıracağım. Yemeğimi şöyle bir karıştıracağım. on dakika kadar bu şekilde sebzelerimi pişireceğim. Hem ekonomik hem pratik bir yemek arkadaşlar. Yemeğimi biraz kavurdum on dakika kadar. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı. Bir on dakika kadar daha pişireceğim. Yemeğim oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.